O parayı okul ihtiyaçların için kullanacaksın, tamam mı?
Ben okula gitmem ki abi.
Niye?
Biz yedi kardeşiz abi, ben çalışmak zorundayım.
Sen en küçükleri misin?
Yok, ben en büyüklerim, en küçükleri bu.
Oğlum bunda bir terslik yok mu ya?
Ters kostüm.
Bir şey var onda.
Dalga geçme be abi. Lütfen ya. Hı? Ben kardeşlerim okusun diye hayatım boyunca hep çalıştım biliyor musun? Annem zaten hasta, babam terk etti gitti bizi. Hayat bizi ezdi be abi. Vallahi. O yüzden okuma fırsatım pek olmadı. Kusura bakma seni pek mutlu edemedim ben anladım.
Yok oğlum ben vallahi...
Yok yok.
Özür dilerim oğlum, ben vallahi öyle anlamadım. Ne yapıyorsun?
Buyur abi benden olsun.
Tamam. Yok yok senden olmaz.
Al benden olsun. Lütfen, lütfen,
Parasını versin.
Olmaz. Hayır hayır.
lütfen, lütfen benden olsun abi. Buyur.
Hayır hayır. Allah da sen şu parayı.
Yok hayır, hayır kabul etmiyorum. Kabul etmiyorum.
Şunu al. Oğlum şunu al.
Kabul, hatta ben sana para üstü vereceğim.
Ya.
Gerek yok
Olmaz.
Hayır.
gerçekten. Para üstüne
Benim kaşem yüksek, al şunu.
Hayır, hayır dur bir dakika.
Oha!
Şunları bir tut.
Sıcak para mı lan o? Nereden çıktı o?
Tut şunları tut şunları.
Ne yapıyorsun lan? Dolar var.
200, 200, 200, 200. Ah, 5. Sana yetmez ama yaşlısın dur. Al bir yüzük daha. Yaşlı başlı adamsın harçlık koy cebine. Hadi eyvallah.
Abi bu taraftan gideceğiz ha.
O ne lan?
Nereye?
Bu kör değil mi?
Gürhan biz ne yaşadık?
Bilmiyorum.